Selamlar herkese. Hemen yerime geçiyorum. Size bahsettiğim, fotoğrafta işaretlediğim kavisli alanı yapmanın ufak tiyolarını vereceğim şimdi. Nasıl kavisli yaparız diye. Fotoğrafta gördüğünüz kısım şurası. Bu bu tarafa gelecek. Bu da buradan buraya gelecek. Ve bunlar ortada birleşecekler. Ama kavisli olması gerekiyor. Düzgün durması için sopa gibi dümdüz gelmesi gerekmiyor. O yüzden oraya hafif bir kavis vereceğiz her iki tarafa da. Bunu yapmadan önce buralara gördüğünüz gibi küçük üçgenler yaptım. Her iki tarafa da. Hatta bunu yaparken sırayla yapıyoruz. Önce burayı yapıyorum. Bakıyorum ucu nereye denk gelmişse yandaki motiften örnek alıyorum kendime. Ucu nereye denk gelmişse diğer tarafta yaptığım aynı şeyi yine diğer taraftaki desenin aynı yerine denk gelmesi gerekiyor ki düzgün bir motif çıksın ortaya. Sonrasında bunu yapıyorum. Burada da baktığım zaman yine yanındaki motiften, desenden örnek alıyorum ve bakıyorum burada mesela boşluklar var. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün işte başına, ucuna doğru denk gelmiş. Buna da baktığım zaman bu da aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncünün ucuna denk gelmiş. <clears throat> Şimdi ben burada bir ikinci üçgen yaptım. Size de bu ikinci üçgenin yapılışını anlatacağım, mantığını anlatacağım. Bunu ben böyle dümdüz yaparsam, her birini aynı açıyla aşağıya doğru iner iner inersem, bunu ortada birleştirmek istediğim zaman, zaten iplerden de şimdi ben tuttuğum zaman anlayacaksınız. Bu dıştakiler kasıyor. Bu içtekiler de fazladan boşluk bırakır. Yani bol kalırlar. O yüzden benim bu düğümleri atarken bunları öyle bir düğümlemem gerekiyor ki böyle ortada birleştirdiğim anda burada boşluk kalmasın, bunlar da kasmasın. Düğümleri ona göre açıyla atmam gerekiyor. Ne yapacağız? Dedik ki böyle çektiğimiz zaman burası kasar. Peki bunun kasmaması için ne yapabiliriz? Buradaki dışta kalacak olan, yani şu aradaki boşluklar, bu örnekten yapacağım için bu böyle böyle gidecek. Dışta kalacak olan kısım daha geniş olacak, daha uzun olacak. İçte kalacak olanlar da daha dar olacak ki motifimiz düzgün bir şekilde kavis alsın. Ortada birleştirdiğimizde düzgün dursun. Hemen şimdi yapıyoruz. Ne demiştim? Dışta kalacak olanlar geniş açıyla olacak. O zaman ne yaparım? Ben bu ipi götürürken bunun üzerine düğüm atacağım ya. Bu düğümleri öyle bir atmalıyım ki şurası geniş kalsın. Ben bu ipi böyle tutarsam şurası dar kalır. Ama böyle tutarsam burası geniş olur. O yüzden bu ipimi düğüm atarken bu açıda tutmalıyım. Daha sonra yapacağım şey buradan bu tarafa giderken de şurasını dar bırakmak olacak. Hemen şimdi öncelikle şuradaki genişliği size göstereyim. Onu atıyorum. Dünkü videoda zaten Paylaşmıştım. Kolay, uzun ipleri kolay düğümleme tekniğini. Hemen geçiriyorum elime. Bu arada ben bu videoları, video serisini, film serisi gibi oldu, Netflix dizisi gibi ismini Makrome Bir Perdenin Yaşam Öyküsünden İpuçları diye koydum. <laughs> Çünkü bunun her yeri bir aşama, bu makrome perdelerin. Çok zevk alıyorum çünkü her seferinde farklı farklı desenleri birleştirip ortaya bir bütün çıkarmak inanılmaz keyifli. <clears throat> Bence hiç de zor değil. Ee, biraz temel makrome bilginiz varsa mutlaka denemelisiniz kendinize bir perde ya da işte bir arka fon. Mesela bu perde, yani perde olarak adlandırıyorum ama e, perde olarak kullanılmayacak. Yani bir fotoğrafçıya gidecek bu. Fotoğrafçının e, işte düğün çekimlerinde, düğün fotoğrafları, nişan fotoğrafları, kına gecesi fotoğrafları vesaire vesaire özel günlerde işte gelinle damadı ya da ne bileyim doğum günü çocuğunu falan bunun önünde fotoğraflayacaklar. O amaçla kullanacak. Backdrop deniliyor, arka fon deniliyor, e, arka plan deniliyor. Yani her zaman evlerinizdeki pencerelerde perde olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela benim e, bahçemde e, verandanın, ya balkondan verandaya inen yerde kullanmıştım bir ara. Orada çok şık duruyordu. Ya da kapı girişinde kullanmıştım. Bahçe merdivenlerinin kapı girişinde kullanmıştım. Böyle zaten yapıp yapıp evde her yerde <laughs> kullanıyorum ben makromeleri. Evet. İşte gördüğünüz gibi burada geniş bir açı bıraktım. Ne kadar uzun oldu burası. Şimdi bunun aynısını bu tarafa gideceğim ama bundan önce aslında ben ne yapardım? Ee, burasıyla orasına eş zamanlı gideceğim için bunun geldiği yer neredeyse yandaki motifte diğerini de yapar ve aynı yere denk gelmesini sağlardım. Şimdi videoda size göstermek için e, böyle bir şey yaptım ama zaten aşağı yukarı aynı yere denk geldi. Bakın şu ikinci çizginin orada. Bu da aynı şekilde ikinci çizginin oraya denk geldi. Hemen hemen aynı yerde. Artık yapa yapa bazı şeyler el alışkanlığına dönüşüyor. Şimdi burayı yapacağım ben. Burada bu ipin böyle gelmesi gerekiyor. Şuradaki ipin açısını, yani buradaki şuradaki açıyı dar bırakmam gerekiyor ki burada ortaya topladığımda bolluk kalmasın. O yüzden burayı dar yapacağım. Yani bunu böyle yapmayacağım. Bu ipi böyle birazcık getireceğim. Hatta bakın burada yapmışım.
Nereye denk gelmişse, çünkü zaten dış kısmı aynı yere denk geldiği için iç kısmını da aynı yere denk getirmek istiyorum. Şuradaki desenin işte ikincisine falan, yani şunun ortalarına doğru denk gelmiş. Benim de bu ipi şunun ortasına doğru denk getirmem gerekiyor. Buradaki açı geniş, yani şurada geniş bir açı var. Bu ip daha uzun. Buradaki açı daha dar olacak. Şu ip şundan daha kısa olacak. Yani iç tarafta kalacak olanlar hep daha kısa. Dışta kalacak olanlar hep daha uzun olmalı. Bitesiye kadar öyle olacak. Hemen bunu da yapalım. Bu arada bir şey daha aklıma geldi. Ben normalde böyle çalışırken bu desenlerde şu uçların sivri kalmasını seviyorum. Yani yuvarlak olmasını çok sevmiyorum. Sivri kalmasını seviyorum. Sivri kalması için de onu ne yapıyoruz? Burada iki tane ip bırakıyorum. Bu ipi yürütmüyorum. Bu ipi yürütürsem burası yuvarlak olur. Ben bir yanındaki ipi yürütüyorum içeriden ki burası sivri kalsın. Şurada bir sivrilik olsun. Çektim ama onunla beraber başka bir ip de geldi. Evet, düzelttik. Evet, bu açıyı şuraya gelecek şekilde bu ipi tutmam gerekiyor. Ona göre üzerine düğümlerimi çekiyorum. Burada aman sırayı karıştırmayın. Gerçi zaten sırayı karıştırırsanız da hani çok anlaşılır olur sırayı karıştırdığınız. <laughs> Çünkü asla düğüm atamazsınız burada. <coughs> Çok belli olur. Sırayı karıştırdınız, sökmek zorunda kalırsınız. Ya isteseniz de karıştıramazsınız yani. Ben bu yöntemle çok kolay yapıyorum. Uzun ipler olduğu zaman çekip çekip içinden çok zor geliyor bana. O yüzden en kolayı bu geliyor. Burada nasıl Netflix dizimizin ismi geldi. Yarısına kadar yaptım ve bakıyorum. Evet, şöyle biraz daha indirdiğim zaman açım tam olmasını istediğim yere denk gelecek. İpi böyle tutmaya devam edip diğer ipleri de üzerine düğümleyebilirim. Kameranın kadrajından çıkıyor olabilir miyim acaba? İnşallah öyle bir şey olmuyordur. Olmamıştır ya, olmamıştır. Hı. Hop.
Aynı açıda tutup iplerimi çekiyorum. Evet, işte böyle tam da olmasını istediğim yere denk geldi. Gördüğünüz gibi burası uzun, burası kısa. Ne yapacak bu? Yavaş yavaş bu motifler böyle böyle dış taraf uzun, iç taraf kısa bıraka bıraka şöyle dönecek. Hemen şunun ölçüsünü de göstereyim size, ikisinin arasındaki farkı. Bakın mesela şu karşılıklı iki kenar birbiriyle ne kadar simetri oldu şunlar. Çünkü dediğim gibi eş zamanlı yapıyorum. Bir önce bir sağ tarafı sonra sol tarafı yapıyorum. Ya da sol taraf sağ taraf. Eş zamanlı gittiğim zaman birbirleriyle eşit gidiyorlar. Hemen ölçüsünü gösteriyorum size. Burasının ölçüsü, yani şuradaki ipin uzunluk ölçüsü on altı santimetre civarı, işte aşağı yukarı. Şuraya bakıyorum. Burası da on iki. Yani şurası bundan dört santimetre daha kısa oldu. Olmasını istediğim de buydu zaten. E, santimetreler fark etmiyor. Ya aşağıdaki yaptığım motifte belki üç santimetre oynayacak, belki beş santimetre oynayacak. Hiç fark etmiyor. Önemli olan dış taraftakilerin daha uzun kalması, iç taraftakilerin dışlardan daha kısa olması ki bunu böyle döndürsün. İki tarafı da döndürdüğü zaman ortada güzel bir şekilde, muntazam bir şekilde birleştirebileceğiz. Şimdilik bu kadar. Daha sonra bu perdenin, e, başka bir yerindeki bir tüyosunu daha göstereceğim size. Şimdi kameranın başına geçtim. Hemen size şöyle perdeyi göstereyim. Aralarda boşluklar var. Oralara da dolacak. E, aşağısı kesilecek. Daha yukarı asacağım ben bunu. E, başka başka vermek istediğim bilgiler de var. E, beklemede kalın. Görüşürüz.